Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyada ismini sayıkladım.
Bir plak sektöründe canlanma yaşanmaya başladı.
Eski dost düşman olmaz deyip de sitem etme.
Dijital ortamda eline cep telefonunu almış bir şeyler dinlemeye çalışıyor ama plak kültürü başka bir şey.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Nostaljik müzik denince akla hemen plaklar gelir. Gramofon ya da pikaplarda dönen 45'lik ya da 33'lükler sizi sadece geçmişe götürmez, sonsuz bir müzik ziyafeti de sunar.
Kalbim perişan, gönlüm bir deli.
Koronavirüs salgını döneminde ise plak satışları yükselişe geçti. Adeta dijitalleşmeye kafa tuttu.
Plağı eline aldıklarında baktıklarında yüzeysel tırnağın, serçe parmağın tırnağının girmediği çizikler yoksa o plak alınır veya orada dinlenir.
Başımda tacım, muhtacım.
Efendim bakmayın şu sıralar herkes dışarıda. Aslında son bir yıldır pandemi sürecinde vatandaşlar evinde yeni yeni hobiler edindi. Kimi kitap okudu, diziye odaklandı, filmlere odaklandılar, resim yapanlar oldu ama birçok kişi de nostalji müziklere merak sardı. İşte hal böyle olunca da sadece meraklılarının satın aldığı bu nostalji plakları da son dönemde satış rekorları kırmaya başladı.
Erkin Koray, Ferdi Özbeğen şu zamanlar bir patlama yaptı. Mesela Zeki Müren, Müzeyyen Senar.
Plaklar dizi ve filmlerde kullanılan müziklerin de etkisiyle yeniden hatırlanır oldu.
Bunu alacaksınız. Zeki Müren'i beğendiniz.
Teşekkürler. Evet, çok beğendim. Severek dinliyorum.
Peki pandemide mi arttı bu plak merakınız?
Ya çoktandır koleksiyonunu yapıyorum zaten plakların ama böyle zor bir süreçte bunları dinleyip rahatlıyoruz.
Çeyrek asırdır eski radyolarla ilgilenen Refet Yıldırım dükkanında gramofon da üretiyor. Sattığı plakları gramofonda önce test ediyor, sonra müşterisine ulaştırıyor.
Her plak var. Ortalama 65 liradan başlıyor. 300 liraya kadar plak var.
Balat'taki bir diğer dükkansa plak severlerin sık sık ziyaret ettiği noktalarda. Binlerce plak meraklısı aradığı her plağı Metin Karaman'dan temin edebiliyor.
Betül Dengili adlı hocamızın çizmiş olduğu bir kapağı aynı görüntüyle bunu şu şekilde plağa yansıttık. Picture disc deniyor.
Hüzünlenirdin kuşları göçerken.
Pikabın iğnesini plağın ilk çizgisine, gönlünüzü plaktan çıkan sese bırakın.
On a dark desert highway, cool wind in my hair.